Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizinle birlikte yeni gelen malzeme sandığına bakacağız. Bakmadan önce arkadaşlar hemen şu anda bu videoya bir like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, bu arada malzeme sandığına hem bakacağız hem de arkadaşlar e, bir iki üç defa belki de dört defa açacağız. A G ile bir defa üç tane malzeme kuponum olmalıydı. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Bu arada biraz sesim garip gelebilir. Hastayım biraz. Kusura bakmayın. Ee, premium sandık da gelmiş arkadaşlar bu arada. Ee, zaten bende otuz beş tane kupon var. Yine de açmayacağım çünkü yani gerek yok. Bende zaten O M P var. yedi seviye. Ee, bilenler vardır. Short videolarımı izleyenler. Ee, siz bu arada arkadaşlar siz kaç tane premium sandık açtınız, O M P aldınız mı, onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, yani güzel bir O M P var da neyse neyse malzeme sandığında geçelim. Bakın şu benim söylediğim nadir bir maske, başta söylememiştim, unutmuştum. Malzeme sandığında nadir bir tane maske geldi arkadaşlar. Ee, bu kar maskesi diye geçiyor. Bu da seti ve kaskı. Ama bunun ismi Vahşi Ormancı kaskı seti, bir de maskesi. Yani çoğu kişi buna kar maskesi diyor. Ama nadir bir maskeydi. Ya artık e, rahat mı çıkar, zor mu çıkar bilmiyorum. E, kolay çıkıyorsa nadirliği kalmaz yani, ama güzel bir maske. Ben de hemen şöyle ilk teklimi vurdum arkadaşlar. Zaten altı defa mı açmıştım, çıkmamıştı. Umarım şu anda çıkar diye, yani çıkmayacaktır dört tane neye. Malzeme sandığını tanıyorum dedim, çıkmadı bu defa. Neyse üç defa tekli vuracağız. Zaten otuzlu garantilerden anca çıkmasına ümitliyim. Onda bakalım. Yine bu defa gümüş verdi. Zaten bundan önce hemen göz bandı gelmişti. O yüzden herkes malzeme kuponunu bitirmişti. Ben de bitirmiştim. yüz yirmiden fazla kupon açtım ve sonda vermişti. Sonra ikinci defa yine verdi. Yine çıkmadı. Ee, bir verdi mi veriyor da. Hemen şöyle A G ile de basacağım güya böyle istemiyormuşuz gibi yaptık setin üstüne basarak. Hadi. Ya hızlı verirse biriktiririz yani. Bundan önce de bayağı bir A G harcadım. Yani çıkmadı. Üstten info veriyor koleksiyon puanı artmadığı için. Yani umarım siz çıkartmışsınızdır arkadaşlar. Çıkartanlara hayırlı olsun diyelim.
Yani ben çıkartamadım, hemen şunları da parçalayayım. B P versinler bari. Yani süreli bile çıkmadı bana. Umarım dediğim gibi size çıkmıştır. Neyse arkadaşlar, e, kendinize iyi bakın. Yani bu kadardı. E, çıkmadan önce bu videoya bir like atıp dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Yani abone değilseniz abone olun. Yani ücretsiz abone olabiliyorsunuz zaten. E, saniyenizi de almaz. Her neyse, abone olmazsan da canın sağ olsun. Ama şunu unutma ki <laughs> sen yoksan biz bir kişi eksiyiz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.